Alo, e, Bay Amar'la mı görüşüyorum?
Benim, buyurun.
Şey, ben Nandini, e, Kunal, e, Kunal Malhotra sizi daha önce aramış olmalı. Şey, evin elektrik tesisatını değiştirecektim. Ben ya biliyorum meşgulsünüz ama bugün gelebilseniz çok iyi olurdu diye düşünmüştüm.
Öyle mi? Benim bundan haberim yok. Beni aramadı. Bay Kunal'ı biliyorum efendim. Söylese hiç geciktirmeden yapardım. Ancak bana bir şey söylemedi.
Ha evet, şey herhalde çok yoğundu. O, o yüzden unuttu. Peki bugün gelmeniz mümkün olur mu? Ben size konum atarım.
Olur, bekliyorum. Bugün gelirim.
Teşekkür ederim. Neden yalan söylediğini biliyorum Kunal. Neden? Neden elektrikçi gelsin istemiyorsun? Onu da çok iyi biliyorum. Ama bence gitmemin tam zamanı. Lütfen bırak beni Kunal. Lütfen beni bırak artık.
Pramila, git şu odamdaki bavulu getir bakalım. Bu yaşta ben ne yapayım öyle koca bavulu, değil mi?
Peki büyükanne.
Ne yapıyorsun sen? Ben mi bir yere gidiyorum, sen mi?
Bir yere gittiğimiz yok. Nandini yarın taşınıyor. Bavullarını hazırlıyoruz.
İyi de yarın nasıl taşınacak ki?
Neden? Niye ki?
Elektrik tesisatı yenilenmedi henüz.
Yenilenecek.
Nasıl? Kendiliğinden mi? Daha adamı aramadım ki.
Sorun değil, bunu düşünmene gerek yok. Zaten Nandini buldu birisini. Yarın gelip kabloları değiştirecek.
Ne yani, Nandini elektrikçi mi çağırdın?
Evet, sonuçta sen meşguldün. Ben de artık bu işlerin sorumluluğunu almam gerektiğini düşündüm. Elektrikçiyi aradım. Şansıma tam da o sırada iptal olan işleri varmış. O yüzden vakit ayırdı. Yarın da gelip her şeyi halledecek.
Yani sen elektrikçiyi aramadığımı biliyorsun.
Evet Kunal, elektrikçiyi aramadığını biliyorum. Neden aramadığını da biliyorum. Tam da bu yüzden gitmeliyim bu evden. İkimiz de duygularımıza kapılmadan önce bu evden gitmeliyim. Artık burada daha fazla duramam. Bu şekilde yaşamaya devam edemem Kunal. Evet deli kız. Artık her şeyim hazır.
İşte şimdi gideceğini tam anlamıyla hissediyorum Nandi. Nandini, bu duvarlara iyice bak olur mu?
Bu duvarlar ve bu evde geçirdiğim vakit benim için çok kıymetli. Hep de çok kıymetli olacak.
Canım benim. Seni gerçekten çok özleyeceğim. Hem de çok özleyeceğim.
Beni bu kadar sevme Molly. Yoksa kolay kolay gidemeyeceğim. Bu çantalarda fazla eşya yok. Onları bir dolaptan alıp ötekine koyacağım sadece. Ama kalbim hatıralarla dolu Molly. Onları nereye koyacağım?
Gitmek zorunda mısın?
Zorundayım. Eğer burada kalırsam ne ben seni bırakabileceğim ne de sen beni, anladın mı? Bu yüzden, işte bu yüzden er ya da geç gitmem lazım. Anladın mı?
Pekala. Madem karar verdin, ağlama o zaman. Tamam mı? Git dinlen.
İyi geceler.
İyi geceler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.